İlk defa Brawl Pass alıyorum. Şuradan. İlk defa Brawl Pass alıyorum. Aldık. Geçilsin bir geçilmiyor. Bir dakika. Hı. Brawl Pass aldık ilk defa. Evet, sadece bir kere Sörfçü Carl'ı deneyeceğiz çünkü neden video çekmiyordum? Tabii ki de telefonda alan yok, hem dersler falan. Sörfçü Carl'la oynayalım biraz. Carl neredesin? Buradasın. Hiç bilmiyorum valla. Nasıl bir kostüm diye. Bir maç açacağım zaten bitecek video. İlk defa aldım. Heyecanlıyım yani. Güzel yani. Yemedi ya. Yani kostüm nasıl yani, çok güzel değil, çok da kötü değil. Yani ortası. Evet, çok iyi kostüm. Atış animasyonu hoşuma gitti biraz. Aslında atış şeyi pek de hoşuma gitmedi ama. Bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, ilk defa Brawl Pass aldım. Videomu beğenirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.